Merhabalar, ekşili köfte yapacağız. Bir küçük havucu küçük küp küp doğruyoruz. Çeyrek maydanoz saplarını da çeyrek demet diyeyim. Onun saplarını da ufak ufak kesip beraber şimdi haşlayacağız. Maydanozlarımızı burada 200 gram kıyma, bir fincan pirinç, karabiber, tuz, bir de maydanozun yapraklarını koyacağız. Sapını da haşlama suyuna koyacağız. Bu arada bu havuçla maydanoz sapını haşlayacağız. Yaklaşık 1,5 litre su koyuyorum içine. Bunları kaynamaya bırakacağız. Bir 15 dakika kaynamaları gerekiyor. Şimdi köftemizi hazırlıyoruz. Pirinçlerimizi, karabiber, tuz, maydanozumuzu güzelce yoğuruyoruz. Pirinçler dışarıda kalmayana kadar iyice yoğuruyoruz arkadaşlar. Köftemiz hazır. Şimdi ufak parçalar alıyoruz bundan. Fındık büyüklüğünde. Böyle yavaş yavaş yuvarlıyoruz ufak ufak. Bu şekilde bunu un serptiğimiz düz şeye, kaba atıyoruz. Köftelerimiz hazır. Şimdi pişen havuçla maydanozun saplarını küçük küçük doğramıştık. İçine atıyoruz köftemizde. Fazla un varsa tel süzgeçten geçirin. Benim unum tam geldi. Çorba kaşığından fazla koymuştum. Kırmızı kapya biber katıyoruz içine. Yaklaşık 25 dakika pişireceğiz arkadaşlar. Etin pişmesini bekleyeceğiz. Pirinçler de genişleyecek. Hafif şöyle karıştırayım. Kaynamaya başlar birazdan. Köftemiz pişmek üzere arkadaşlar. Son 5 dakikası var. Gördüğünüz gibi pirinçler açıldı. Harika oldu. Etimiz de pişti. Şimdi sosunu hazırlayacağız. Bir adet yumurtaya yarım fincan limon suyu koyuyoruz. Önce bunu çırpalım. İyice karıştıralım. Şöyle çevirerek karıştırıyorum. Şimdi bunun yumurtaların pişmemesi için ılınması gerekiyor. Köftenin suyundan yavaş yavaş katacağız. Şöyle. Ağır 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 kata kata ılıtacağız. Sosumuzu hazırlıyoruz. Ekşili sosumuz.
Gördüğünüz gibi. Tuzumuzu da atalım bu arada köftenin içine. Bir tatlı kaşığı tuz ekledik. Şimdi biraz daha çorba suyundan koyduktan sonra köftenin şöyle iyice karıştırıp gördüğünüz gibi yumurtaları pişirmeden hala tanesi şeyde duruyor, beyazı. İyice erittik. Şimdi içine katacağım ama katarken yavaş yavaş. Ekşili tarifimizin içine de koyduk. Bir 5 dakikada böyle kaynatacağız arkadaşlar. Köftemiz hazır. Servis edeceğiz. Ekşili köftemiz. Afiyet şeker olsun arkadaşlar.